Herkese selamlar. Samet Aybaba Gündem Futbol programında Galatasaray Beşiktaş derbisi sonrası yorumlar yaptı. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir takım yorumlar yapıldı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, Galatasaray son sekiz dokuz haftadır biliyorsunuz hep iyiye doğru giden bir takım görüntüsü verdi. İyi, daha iyi oynamaya başladılar. Daha çok pozisyon bulmaya başladılar. Ee, eski günlerine dönen bir şey görüntüsü ortaya çıktı tablo olarak. Ee, şimdi tabii top onlarda daha çok kalıyor. Ayakları daha iyi oyuncuları var. Bir de ekstra savunmanın arkasına top atıyorlardı ki bunu Fenerbahçe maçında özellikle çok iyi yaptılar. Fenerbahçe e, takımı buna bir şey olamadığı için, bu konuyla ilgili çalışmadığı için. Şimdi Beşiktaş buna iyi çalışmış. Arkaya atılan toplar. Beşiktaş demiş ki biz bir alanı daraltalım. Teknik kapasitesi yüksek oyuncuları var. Dar, daraltılan alanda etkili olamazlar. Bekleyelim. Ondan sonra biz arkaya top atıp hızlı çıkış yapalım ki Beşiktaş'ın zaten sistemin içindeki öndeki üç oyuncu da hızlı çıkış oyuncusu. Biz hep ne demiştik? Bir kere daha bu buraya programa gelmiştim. Demiştim ki önde baskı yapar, yapan Beşiktaş topu kaptıktan sonra sorunu başlıyor demiştim. Çünkü o oyuncuların aralarındaki direkt pas diyaloğu ve araya koşu atacak alan olmadığı için Beşiktaş kaptığı toplarla pek başarılı olamıyordu. Yani biz konuşmuştuk. Şimdi evet, hızlı
Evet hocam, buradaki programda anlatmıştım.
Samet Aybaba'nın da dediği gibi evet, Galatasaray arkaya atılan toplarla pozisyon bulmaya çalışıyor. Evet, ama alan daraltıp Galatasaray'ı kesmeye çalışmak yanlış bir şey. Fenerbahçe maçında da gördük ki Galatasaray ilk baş pası düşünüp sonra uzun topu düşünüyordu. Beşiktaş derbisinde eksik bir şey vardı. O da seyirci. Seyirci olmayınca Galatasaray'ın da bütün gücü kaybolmuş oldu.
çıkış. Tam hızlı çıkış maçıydı. Bir de maçın belli bir süresinden sonra altmış dakikadan sonra falan herhalde dörde iki böyle beşe üç falan gibi
dört beş pozisyon aslında Beşiktaş buldu bu bahsettiğiniz şekilde.
Evet.
Beşiktaş birinci bölümdeki şeyi doğru yaptı. Yani düşündüklerini sahaya yansıttı, daralttı, uzun arkaya top attırmadı, pek pozisyon vermedi. Ama o bölümden sonraki hızlı çıkışta e, bu kullanacağı oyuncuları iyi kullanamadı. Kullanabilseydi ben e, bu maçı Beşiktaş kazanır diye de düşünüyordum.
E, N'Koudou'nun Muslera ile karşı karşıya kaldığı pozisyon mesela hocam.
Evet, bir taneydi, sayısı artabilirdi ama hızlı çıkışta doğru şeyler yapamadılar.
Evet. Evet. Evet.
Doğru oyuncuya işte doğru pas trafiğini kullanamadılar. O nedenle daha fazla pozisyona girmeleri gerekirken giremediler. Yani.
Fakat hocam tabii maçın geneline baktığımızda da e, hakim oynayan ve daha net fırsatları yakalayan Galatasaray'dı. Yani Beşiktaş e, iyi kapandı ama buna rağmen Galatasaray net diyebileceğimiz bir iki pozisyonda buldu. Mesela maçın sonlarındaki Feghouli'nin pozisyonunu söyleyebiliriz.
Fe, Feghouli. Feghouli, Onyekuru, Onyekuru.
E, kaleci duran topta Karius'un yine hatalı bir çıkışı.
E, orada golle sonuçlanabilecek bir atak vardı. Yani
Beşiktaşlı dostlarım kızmasın ama maçta seyirci olsaydı Galatasaray çok rahat üç dört farkla maçı bitirdi. Çünkü Galatasaray bütün gücünü seyirciden alıyor. Sizin düşünceniz nedir? Eğer Galatasaray Beşiktaş derbisinde seyirci faktörü ön plana çıksaydı maç kaç kaç biterdi? Bunu objektif şekilde cevaplayalım.
Galatasaray'ın bir oyun hakimiyeti söz konusuydu tabii.
Tabii ki oyun içinde Galatasaray etkin gibi gözüküyordu ama bu iki üç hafta geriye döndüğünüzde Galatasaray bu bulduğu pozisyon, pozisyon zenginliğini bulamadı. Çünkü daraltılan oyunda bulamaz. Yani doğal olarak bulamaz. O nedenle Beşiktaş birinci bölümde bu alanı daraltıp hızlı oyuncuların arkaya atılan toplarını etki, etkin olmasını sağlamasın diye bir sürü şey düşünmüş, planlamış. Ama orada kaptığı toplarla hızlı hücumu biraz daha iyi yapabilseydi çok farklı olabilirdi. Ama oyunun hakimi tabii ki top Galatasaray'ın ayağında daha çok kaldı. Zaten plan buydu bence. Beşiktaş'ın planı buydu. Ayağında kalsın top Galatasaray'ın. Ama işte hızlı etkin çıkış o bölümde biraz eksik kalınca lehine dönebilecek bir maç bence Beşiktaş'ın berabere bitti.
Beşiktaş'ın hocam ilk yarıda Beşiktaş'ın şutu yok.
Evet, hiç yok. Yani oyun, oyun biraz tatsız tutsuzdu.
Hiç yok. Evet.
Biraz kalitesi pek evet yüksek değildi ya.
Oyun merkezli baktığımızda hocam <clears throat> şöyle bir şey görülüyor mu? Söylediğinizden hareketle. Ee, Boyd hızlı bir oyuncu. Burak kontrata çok uygulayabilecek hızlı bir oyuncu. N'Koudou hızlı bir oyuncu.
Evet.
Şimdi mesela bunlardan ziyade sanki onlara top atışlarında bir problem vardı. Yani o iyi organize edilemedi. Atiba
Samet Aybaba biraz da Beşiktaşlılığından olacak ki durumu kabullenemiyor. Galatasaray oyunun hakimiydi. Tüm maç Galatasaray top oynadı. Beşiktaş da kontra ataklarla atağa çıkmaya çalıştı. Nitekim bazı ataklarında da faydalı oldu ama Muslera'yı geçemedi. Zaten sadece Feghouli'nin kaçırdığı iki tane net pozisyon var. Onları atsa çok net farklı bir sonuca gidebilirdi maç. Feghouli sezon boyunca iyi oynadığı maç sayısı üçü veya dördü geçmiyor. Fatih Terim de bundan yakınıyor. Eğer önümüzdeki hafta maçta Feghouli yedek başlarsa ben hiç şaşırmam.
Ve onun yerine Belhanda'yı Fenerbahçe maçında olduğu gibi Belhanda'yı tercih etti. Bir teknik adam olarak bunu nasıl açıklıyorsunuz hocam?
Şöyle o da o da şöyle planlamıştır. Beşiktaş böyle bir şey yapabilir. Yani biraz daha daraltabilir. Arkaya uzun top attırmayabilir ki herkes seyrediyor oyunu biliyorsunuz. Herkes kafasından bunları planlıyordur yani normalde.
Evet.
Ben topu ayağında daha iyi tutabilen, dar alanda servis yapabilen, ikiye bir yapabilen, araya pas atabilen oyuncu tipine tercih ediyorum diye düşünmüştür. Yani daha dikine giden değil de orada topla temas çok önemli çünkü biliyorsunuz. Demin Beşiktaş'ta çok eksik dediğimiz şey Galatasaray'da çok fazla. Topla temas fazla. Çünkü oyunu da oraya yıkacak Galatasaray. Oyunu oraya yıktığınızda teknik kapasitesi yüksek oyuncuların fazla sayıda olması sizi daha olumlu futbol oynamaya yöneltiyor.
Yani orada daha çabuk işleri yapabiliyorsunuz.
Ya bunu düşünerek yani.
Bence onu düşünmüştür.
Evet.
Yoksa Fatih Hoca niye elindeki en iyi oyuncu ama kafasından kurguladığı bir şey olması da çok güzel bir şey yani.
Tabii ki.
Fatih Terim'in Galatasaray Beşiktaş derbisinde Ömer Bayram yerine Belhanda'yı oynatması çok tartışıldı. Ama Fatih Terim de Fenerbahçe maçında olduğu gibi düşündü. O zaman da çok kişi tartışmıştı ama maçın en iyilerinden Belhanda olunca herkes sustu. Ben Beşiktaş maçında da aynı performansı bekliyordum Belhanda'dan ama o Fenerbahçe maçındaki gibi oynamadı. Gerçi hangisi oynadı ki? Ben Belhanda'ya üzülmüyor değilim. Çünkü şu anda Galatasaray'ın günah keçisi olmuş durumda. Sene sonunda takımdan ayrılması her iki taraf için de iyi olacaktır.
Karius'un performansına ne diyorsunuz hocam? Bu maçta birkaç top çıkardı.
Ben Karius'u geldiği günden beri beğenmiyorum performans olarak.
Hani
Bir katkısı yok.
derbi özelinde belki hani en azından bu maçta fena değildi, birkaç tane çıkardı diye.
Ya olabilir de genel olarak baktığınızda işte öbür takımlara hep ne diyoruz? Atan tutan.
Evet.
Yani kimde iyiyse onlar ön planda oluyor zaten. Yani mesela Fenerbahçe'nin bu kötü görüntüsünün arkasında yatan birinci şey ne derseniz kaleci çok yetenekli, bence çok iyi kaleci olacak ama şu anda onu kaldırabilecek düzeyde değil yani.
Altay'ı.
Altay.
Evet.
Evet yani. Mesela Muslera'ya bakın. İşte Trabzon'a dönün. Kale.
Uğurcan. Evet.
Ya bakın.
Muslera belki o pozisyonu kurtarmasa N'Koudou'nun pozisyonunu ya da N'Koudou'su içeri atsa.
Başakşehir'e bakın. Yani oturmuş,
Tabii. Mert'in performansı.
Mert'in.
oturmuş şey kaleci hazır yani. Şey de iyi ama onda biraz eksik var. Genç. Daha olacak. Çok iyi kaleci olacak.
Hocam çok iyi olacak, olacak dediniz. Liverpool'larda falan oynadı hocam yani.
Yani
Yok şey için söylüyor.
Ben Altay için söyledim.
Altay için söylüyor.
Altay için söylüyorum.
Ya ben ben Karius için zannettim hocam.
Yok yok Altay için söylüyorum. Karius olamaz yani. Bence.
Niye
Galatasaray'a gelmiş geçmiş en iyi nimetlerden birisi kesinlikle Muslera. Eğer Galatasaray şu anda şampiyonluk potasındaysa bunun en büyük etkeni de Muslera'dır kesinlikle. Beşiktaş maçında da N'Koudou'yla karşı karşıya kaldığı pozisyonu çok net çıkardı. Muslera gibi bir tane daha her maç performansının üstüne koyan orta alanda futbolcumuz olsa Galatasaray şimdiden şampiyonluğunu ilan etmişti.
hocam?
Ya görüntüsü olamaz yani. Ben bilmiyorum tabii niye, çalışan bilir, daha iyi bilir ama ben sahadaki görüntüsüne bakıyorum.
Gerçi Sergen Hoca da söyledi. Sezon sonunda yok yok dedi yani. Evet.
Yani Karius kaleci olarak Beşiktaş'a uymadı yani.
Uyumadı evet.
Sonuçta uymadı.
Aslında Fatih dediğin gibi genel olarak beğenilmiş bugün itibariyle hakikaten Karius'un performansı da mesela o ilk yarıda boşa çıktığı pozisyon. Yani öyle anlık hatalar yapıyor ki size maçı kaybettirebilecek şekilde faturalar da kesebiliyor Karius. Bir devamlılığı bir türlü sağlayamadı. Zaman zaman sivrildi. Zaman zaman çok kötü goller yedi ama savunma oyuncusu için çok zaman diyorsunuz.
Çok zaman, çok zaman çok kötü yedi.
Şimdi
Zaman zaman sivrildi, çok zaman kötü gol yedi.
futbolda güven bence hocam daha iyi bilir. Güven çok önemli. Ee, bir kaleci e, güvenini yitirmişse takım arkadaşlarının ya da taraftarının orada dikiş tutması çok zor.
Hele yıllarca libero oynamış futbolculuğunda değil mi hocam? Savunma oyuncusu için arkadaki kalecinin duruşu, güven verişi çok önemli.
Evet. Çok önemli.
Siz bu açıdan şanslı mıydınız?
Vallahi pek de şanslı değildik. <laughs> O açıdan da sıkıntılarımız çok oldu bizim.
Arkadaşlar Galatasaray Beşiktaş maçında en üzüldüğüm nokta hangisi biliyor musunuz? Galatasaray'ın istenen oyunu verememesi veya puan kaybetmesi değil. Karius gibi kaleciye nasıl gol atamamamız. Karius sezon boyunca en çok kurtarışı Galatasaray maçında yaptı. Allah aşkına hangi topu kurtardı? Galatasaray etkili oldu mu? Veya Karius'u zorlayabilecek bir şut çekti mi? Karşı karşıya kaldı mı? En kötü takımın bile Karius'a gol attığı maçlarda Galatasaray gibi takım her maç iki üç gol atan takım Karius'a gol atamıyor. Benim en çok üzüldüğüm nokta buydu.
Kaleci şeydi, biz de bizim oynadığımız dönemlerde çok yaşadık sıkıntısını. Ama ilk başlarken iyiydi. Rasim abi vardı, Adem vardı. Sonra biraz düştü biraz kaleci şeyi. Bizden sonra tekrar yükseldi.
Bence Muslera, Muslera'yı geçen seneki Muslera'dan farklı kılan defansının da kötü oluşu biraz. Yani Galatasaray defansı az gol yiyor fakat ama bence Muslera faktörü o kadar yüksek ki onları da yapılıyor.
Nasıl kötü? Ben bir anlatayım.
Yani
Ben anlayamadım. Nasıl kötü?
Luyindama yok biliyorsun, sakatlandı.
Tamam yok.
Marcao sıkıntılı bence, hala söylüyorum. Yani şu anda Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi performansını analiz ettiğin zaman evet bu ligde bir şekilde devam ediyor ama top oyuna sokmada, oyun kurmada, kademe almada, hızlı oyuncular karşısında Marcao'nun ne yapamayacağını herkes idare ediyor.
Bu ligde herkes idare ediyor zaten.
O yüzden Marcao ölçeğinde ben eleştiriyorum, benim kendi düşüncem.
Herkes idare ediyor.
Artı bugün devşirme bir stoper var. Yani bugün Donk oynuyor.
Donk
Donk ve Galatasaray'ın bu bölgede zafiyetleri var. Değişkenlikleri var. Evet, sağ bek, sol bekinin gelişleriyle birlikte katkıları önemli ama ben e, bu eğer e, başka bir kaleci olsaydı, hadi Karius olsaydı şeyin yerinde, Muslera'nın yerinde, bugün Galatasaray'ın yediği gol sayısı ligin en az gol yiyen takımı olmazdı. Bu iddiayı da ben sana söyleyeyim. O
Allah aşkına Fatih Doğan bari sen yapma ya. Marcao gibi adama bu kadar yerden yere vurmak çok yersiz. Atalanta'nın sezon başında on beş milyon euro teklif yaptığı adam için neredeyse ligin en kötü stoperi diyecek. Hatta iddia ediyorum ki Marcao'nun ayağı hiçbir stoperde yoktur ligimizde. Muslera olmasaydı ligin en az gol yiyen takımı olmaz deniliyor. Evet olmazdı. Ama bu da bir başarı değil mi? Ne yapalım yani, kalecimiz iyiyse kötü bir kaleci mi koyalım?
yüzden Muslera'nın varlığını ben güven verdiğini düşünüyorum. Hocam siz bilmiyorum.
Muslera.
Muslera tartışması zaten.
Onu zaten hep konuştuk, hep söylüyoruz.
Tar tar.
Fakat hocam şu da dikkat çekici değil mi? Yine Galatasaray cephesinden. Mesela son maçlarda ilk yarıda olduğu gibi takım savunmasındaki açıkları vermeyen, geri dönüşleri çabuk yapan Galatasaray, sizin başta bahsettiğiniz konu, bu kez o dönüşleri çok çabuk yapamadı. Beşiktaş o açıdan da fırsatlar buldu. Yani Galatasaray'da eski hastalık nüksetti diyebilir miyiz?
Yok, kazanmaya yönelik bir maç tabii düşünüyor onlar. Hedef çok şey açık, net hedefi var. O yüzden oyuncular biraz risk alacak tabii orada. Kenar bekleri daha çok bindirecek. Arkalarında boş alan kalacak işte. O, bütün mesele oraya doğru kullanabilmekti. Eğer Beşiktaş öne geçseydi oyun çok farklı yere giderdi zaten. O zaman Galatasaray daha da
Şu pozisyon hocam. Evet. N'Koudou'nun işte buradaki şu pozisyon, bir önceki pozisyonda e, gerçekten e, Orada önemli.
Bir önceki. Şurada işte şu.
O pozisyonda çıkartabilir her oyuncu. Sola verse Boateng o pozisyonda golü atacak.
Galatasaray'ın ikinci yarı boyunca en verimli olduğu yerler kanatlarıydı. Mariano ve Saracchi kanatları çok iyi yönetiyordu. Önlerindeki Onyekuru ve Feghouli'ye bırakarak çok iyi hücuma çıkmasını sağlıyordu. Ama Beşiktaş derbisinde kanat beklerimiz kötü olunca oyunda aksadı haliyle. Ama ilerleyen maçlarda bu durumun devam edeceğini düşünmüyorum. Büyük ihtimal bu hafta maçlarda ertelenecektir zaten. O yüzden önümüzdeki maçları seyircili oynayacağız.
E, ve belki de maç değişebilirdi. Evet. Zaten Beşiktaş'ın istatistikleri, verileri maç öncesi şu bilgiyi veriyor. Yayından önce de çok konuştuk orada. Beşiktaş ilk yarılarda çok başarılı değil. Ve deplasman olarak da başarılı değil. Yani iki tane olumsuzluk var. Buna karşın Galatasaray'ın kendi sahasında çok ciddi manada e, oyun üstünlüğü var. Bir de gol üstünlüğü var. Yani kendi sahasında çok yüksek ortalama golle bulaşmışlar. İlk yarı
Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Samet Aybaba'nın da konuk olduğu Gündem Futbol programında Galatasaray Beşiktaş değerlendirmesi yapıldı. Gündemde Galatasaray haberleri oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğim. Lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir diğerki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.